Kızım Göknur bir twerk bağımlısı.
Göknur Kalçagüloğlu tam 4 yıldır twerk bağımlısı.
Doktorlar ve ailemin kafa yediğini düşünüyorum. Ben bağımlı filan değilim. Bala ben değil, bala ben değil. 3 yıldır böyle onun Mika Raun izlemesine izin vermemeliydik. Çamaşırları yıkarken, spor yaparken sürekli.
Sakin ol.
Twerk, twerk. Lanet çamaşırlar bitmiyor.
Ailesi bunun önüne geçmek için profesyonel bir yardım istiyor.
Samsak döveci, ne bakıyorsun hımbıl? Kesinlikle yardım kabul etmiyorum. Kanal 7'yi açsanıza.
Bu Hint dizisinin müziklerine bayılıyorum.
Ay Tanrım, tuvaletim geldi benim.
Hey, hayır, hayır dedim Göknur.
Tanrım işte yine yapıyor.
Ailemiz için Göknur, ailemiz.
Teri pyari pyari do akhiyan.